Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Karamel Yapım imzasını taşıyan Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi Emanet dizisi oyuncularından gelen tatil görüntülerini sizler için topladım. Video halinde sunmaktayım. Umarım bu tarz videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Bu tarz videolarımızı beğeniyorsanızsa kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Emanet dizi oyuncularından gelen yepyeni görüntü ve videoları kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere.